Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün My Cafe oyununu sizinle inceleyeceğiz. My Cafe oyunu kafe oyunu, basit bir oyun, güzel bir oyun. Bunu görev olarak almanızı tavsiye ederim. Zamanı yok, zamansız. E, oyuna başlayalım. Burada bir tane araç duruyor. Araca tıkladığınızda burada sipariş al diyor. Sipariş ala tıkladığınızda, şu an ben sipariş aldım. O yüzden görünmüyor. Sipariş al dediğinizde buradan garsonlardan birini buraya yönlendirebilirsiniz. Görev olarak verebilirsiniz veya kendiniz de yapabilirsiniz. Burada telefon var. Telefona tıklayıp sipariş alabilirsiniz. Burada yine sipariş al diyor. Sipariş aldıktan sonra garsonun birisini tekrar buraya yönlendirebilirsiniz. Haricinde arkadaşlar burada makineler var. Makinelerden müşterilerin isteğine bağlı siparişlerini getirebilirsiniz. Atıyorum birisinin üstüne tıklayalım. Özel bir sipariş diyor. Tıkladığınızda muskat ve krem şantili, bunu tıkladığımızda arkadaşlar muskat diyor. Mesela muskat yok, mağazaya git diyor. Mağazadan al diyor. Elmas karşılığı muskat alıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Muskat ve krem şantili americano. Hazırladıktan sonra zaten kendisi orada ışık yanıyor. Tıkladığınızda veriyorsunuz ve ücreti alıyorsunuz. Ücretiniz yukarıya yansıyor hemen. Bu ücretlerle arkadaşlar hemen şurada kasa var. Sağ alt köşede. Kasaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kasadan istediğiniz bir şey alabiliyorsunuz. Ama mümkün olduğunca paranızı boşa harcamayın. Hemen sol üst köşede görev listesi var. Görev listesine tıkladığınızda arkadaşlar buradaki müşteriler var. Müşterilerin üzerinde numaralar var. Bakın mesela 1 yazıyor. Billy'nin üstünde 1 yazıyor mesela. Diego'nun üstünde 1 yazıyor. Üzerine tıkladığınızda burada size görev veriyor. Bu görevi yapın diyor. Atıyorum benim için şu makineyi alır mısın diyor. Bu makineyi aldıkça arkadaşlar yukarıdaki ücretiniz artıyor ve sol üst köşede level var. 8 mesela benimkisi. Sol üst köşedeki leveliniz yükseliyor arkadaşlar. Bu oyunun püf noktası sol üst köşedeki sipariş arkadaşlar. Sol üst köşedekine tıklıyorsunuz. Sol üst köşeden görev yapıyorsunuz. O şekilde levelinizi hızlı bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. Ve sağ köşede bir tane balon var. Balona tıkladığımızda buradan kasabaya giriyor. Kasaba diye bir şey çıkarmışlar.
Kasabaya giriyor. Kasabadan kasabayı ben pek fazla anlamadım. Arkadaşlara da sordum. Onlar da bilmiyorlar. Yani burada pek fazla görev yok arkadaşlar kasabada. Kasabaya pek fazla girmiyorum ben. Hemen sol yine üst köşede bir kutu var. Ortadaki kutuya tıkladığınızda elinizdeki malzemeleri gösteriyor. Boş olan yere herhangi bir mağazadan baharat alabilirsiniz. Yani bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen sol üst köşede bir tane kutu var. Kırmızı sarı kutu. Kırmızı sarı kutuya tıkladığınızda hemen mağaza. Mağazanın içinde istediğiniz baharatları alabilirsiniz. Baharat kabini diyor arkadaşlar. VIP baharat mağazası diyor. Bu VIP baharat mağazasına tıkladığınız zaman buradan yine istediğiniz ekipmanı alabilirsiniz. Ekipmanlar var burada. İç mekan var. Yalnız müşterilerin siparişine göre alın. Buradan alım yapın. Müşterilerin siparişinin haricinde paranızı boş yere harcamayın. Bu oyunun püf noktası dediğim gibi sol üst köşedeki sipariş listesi. Sipariş listesini müşterilerle konuşuyorsunuz. Müşterilerle konuştukça, sohbet ettikçe size oradan görev veriyor. O görevi yaptığınız zaman leveliniz hızlı bir şekilde yükseliyor arkadaşlar. Burada hemen sağ alt köşede bir tane yine tabela var. Tabelaya tıkladığınızda yine aynı menüler çıkıyor. Menülerden buradan fiyat değişimi yapabilirsiniz. Genelde fiyat değişimlerini arkadaşlar bu şekilde az, bu şekilde normal seviye, bu şekilde yüksek. Yani yüksek, ben bunu yüksek ayarlayayım da çayı veya americano'yu yüksek fiyattan satayım diye düşündüğünüz zaman satamıyorsunuz arkadaşlar. Müşteriler soruyor. Yani oradan üstten görünüyor zaten yazısı. Ne kadar diyor. Siz diyorsunuz ki 3.20 çok pahalı diyor. Almıyor. Veya gidiyor başka bir şey alıyor. Bunu yeşile getireceksiniz arkadaşlar. Her zaman yeşilde olacak. Aynı zamanda alt tarafta özel, en altında özel yazıyor. Buradan özel karışım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani seviyeniz yükseldikçe buradan özel karışımlar açılıyor zaten. Özel karışım yapabiliyorsunuz. Yani kısacası oyun güzel arkadaşlar. Eğlenceli. Zamanı olmaması çok büyük bir avantaj. Vaktiniz olduğunda oynarsınız. Haricinde oynamadığınız zaman bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, benim oyundan anlatacağım şeyler bu kadar. Dediğim gibi oyun basit bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Zorluk derecesi çok düşük bir oyun. Zorluk derecesi yaptığımız zaman çok düşük bir oyun. İsteyen herkes oynayabilir arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar diliyorum.
Bu arada kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. İyi oyunlar.